Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Veloren'ın ilk rehber videosuyla karşınızdayım. Bugün Genshin'den farklı olarak yeni bir rehber serisine başlıyoruz. Oyunumuz Veloren. Belki duydunuz, belki duymadınız. Büyük ihtimalle duymamışsınızdır çünkü daha yeni bir oyun zaten kendisi. beş ay kadar falan olmuş yanlış bilmiyorsam. Ve zaten görmüş olduğunuz üzere çok fazla Cube World veya Trove'u anımsatan bir oyun kendisi. Türk oyuncu bayağı bir karşıma geldi oyunda ama hani YouTube'da çok fazla rastlamadım Türkçe rehbere. Ben de bu seriye başlayayım dedim. Hazır oynuyorum. Şimdi bugün size anlatacağım şey, oyunda tier tier bazı dungeonlar var. Tier bir, Tier iki, Tier üç, Tier dört, Tier beş ve Tier altı olmak üzere. Şu anda biz oyunun en zor, yani Tier altı olan dungeon'ındayız. Burada Mind Flayer diye bir tane yaratık çıkıyor. D and D oynayanlarınız varsa zaten bu Mind Flayer yaratığını çokça iyi tanırlar. Ve bugün de ben size Mind Flayer'ı en kolay şekilde hangi dungeon'da kesebilirsiniz? Biraz bug'ımsı bir yöntemi var çünkü. Onu göstereceğim bugün sizlere. Şimdi ilk olarak map'te nerede olduğumdan bahsedeyim. Siz oyuna başladığınız zaman buradaki Elden denen şehirde başlıyorsunuz, biliyorsunuz. Buradan ta sağ en alttaki bu benim bulunduğum noktaya gelirseniz burada iki tane, hatta üç tane var ama şu üçüncü olan, yani tier iki olan, difficulty'si iki olan dungeon bu ikisine dahil değil. Bir bozukluk gibi bir şey olmuş haritada sanırım. Zaten şu an pre-alpha olduğu için oyun büyük ihtimalle random bir şekilde dungeonlarla beraber haritayı yapmışlar. Ve burada da üç tane dungeon'ımız yan yana. iki tane tier altı olmak üzere. Bunun şöyle bir artısı var. Bu iki dungeon dip dibe oldukları için iç içe de girmişler. Ve bunu kestikten hemen sonra buradan ilerlerseniz eğer ki, burada benim zaten <laughs> daha önce kesmiş olduğum lootlarım duruyor tabi. Bakın burada yukarıda bir tane daha Mind Flayer'ımız duruyor. Hemen dalmayacağım tabii ki, bir mantığından bahsedeceğim önce sizlere. Şimdi biz buradaki Mind Flayer'ı kestikten sonra bunu maalesef ki elle kesmeniz gerekecek. Çünkü yukarıya çekemeyeceksiniz şuraya. Biraz sonra göstereceğim taktikle bunu kesemeyeceksiniz. Yani en azından birazcık güçlü olmanız gerekiyor veya herhangi bir takımla gelerek arkadaşınızla vesaire bunu indirmeniz gerekiyor ilk başta. Şimdi ilk olarak benim bu dediğim taktiği yapabilmek için en azından bir tane yaya, bir tane de büyücü asasına ihtiyacınız var. Ve tabii ki de en önemlisi bir tane hammer'a ihtiyacınız var. Çünkü hammer olmadan burayı maalesef yapamıyorsunuz bu göstereceğim taktikle. Şimdi burada P'ye bastıktan sonra, hammer'a geldikten sonra burada bir tane skill'imiz var bakın. Bu leap skill'ini açmış olmanız gerekiyor ki bu taktiği yapabilin. Hatta ve hatta bu leap'i biraz da geliştirseniz çok daha iyi olur çünkü uzaklığını falan da arttırıyor. Mesela ben de geliştirmemişim. Şöyle geliştireyim hızlıca. Şimdi gördüğünüz üzere Mind Flayer'ımız yukarıda. Biz asamızı çekiyoruz ilk olarak ve asamızla onu ateş ediyoruz. Bu buraya geldikten sonra bir kere jump tuşuna basarak birinci skillimizi kullanıyoruz ve yukarı çıkıyoruz.
Tabi buraya potla da girmenizi tavsiye ederim çünkü böyle arada sırada böyle ufak damage'lar da yiyebiliyorsunuz ve biliyorsunuz ki Mind Flayer'ın curse'ü de sizin azami canınızdan azaltıyor canınızla beraber. Bu yüzden hani yanınızda birazcık pot olması işinize yarayacaktır. Şimdi biz bunu yaptıktan sonra bakın Mind Flayer'ımız buraya sıkıştı gördüğünüz üzere. Biz kesinlikle bu kadar yaklaşmıyoruz Mind Flayer'e. Bu kadar yaklaşırsanız, böyle sıkarsanız bu yaratık çağırdığı zaman sizi aşağı itecektir. Yani en azından bir iki blok arkada durmanız daha iyi olacaktır yani aşağı düşmemeniz açısından. Bakın mesela bu yaratık çıkarma skillini attığında biz eğer ki bu en öndeki blokta dursaydık biz aşağı düşecektik. O yüzden birazcık daha geriden sıkmaya başlıyoruz bu şekilde. Evet, Mind Flayer'ımızı kestik. Şimdi burayı kestikten sonra da asanızla bu şekilde aşağı doğru bu summonlanan yaratıkları ateş ediyoruz. Evet, son yaratığımızı da öldürdük. Buradan eşyamızı alıyoruz. Veya benim gibi bu şekilde çöplükte yapabilirsiniz orayı ittirerek lootları. Şimdi Mind Flayer'ı tekrardan nasıl geri çağıracaksınız onu göstereceğim sizlere. Siz burayı kestiniz zaten, artık buradan rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Siz buraya tekrardan geri döndüğünüz zaman buradan ayarlara geliyoruz. Ayarlarda Graphics'ten en üstte View Distance yazıyor bakın. Bunu altıya çekmeniz gerekiyor. Tam olarak altı olması gerekiyor. altıdan yukarı olursa bu taktik işe yaramıyor. Siz bu View Distance'ı altı yaptıktan sonra görüş mesafenizi uzaktaki yaratıklar tekrardan spawnlanıyor. Yani bu aynı şekilde şunda da geçerli. Hani oyundan çık gir yaptığınızda da genelde yaratıklar tekrardan spawn olur. Ama biz şu anda dungeon'ın içinde olduğumuz için ve campfire yukarıda olduğu için, dungeon'ın en başında olduğu için biz ta yukarı dungeon'ın en başına gitmek istemiyoruz. Bu yüzden de o size gösterdiğim noktaya giderek view distance'ınızı altıya çekiyorsunuz. Ve buraya tekrardan geldiğiniz zaman gördüğünüz üzere Mind Flayer'ımız tekrardan çıkmış oluyor. Olur da aklınıza herhangi bir şekilde bir şey takılırsa zaten yorumlar kısmından onu da söyleyebilirsiniz ki ben de onun için özel bir rehber hazırlarım. Videomuz şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.